Orada günlük yaşamınızın, yaşamınızı nasıl idame ettiriyorsunuz? Nerede yatıyorsunuz? Ee, yaşamınızla ilgili bize e, neler söylemek istersin? Adnan Sular, sesimi alamadın galiba.
Biz e, canlıların olduğu noktada kendimizi düşünmüyoruz.
Evet.
Aldım. E, bizim nasıl yaşadığımız önemli değil. Eğer enkazların altında canlılar halen varsa bizim nasıl yaşadığımız hiçbir önemi yok. Ayaktayız. Yaşıyoruz hamdolsun. E, yeme içme derdinde değiliz elbette ama şu an soğukta kurtarılmayı bekleyen insanlar olduğu müddetçe de bizim nerede yattığımızın, nerede kalktığımızın pek bir önemi yok. Bizi mutlu eden, bizi doyuran, bizi mutlu eden tek şey o insanların orada sevinç gözyaşıyla yakınlarına sarılması. Onun dışında biz haberciyiz. E, kar yağmış, soğuk olmuş. Bunun hiçbir önemi yok. Dediğimiz gibi dün e, maalesef iki sene öncesine kadar, belki de bir sene öncesine kadar insanlar pandemi dolayısıyla evlerinden dışarı çıkamıyorlardı. Ama bugün de maalesef işte giremiyorlar. Giren de maalesef çıkamıyor.
Unutamadığın ve seni gerçekten çok zorlayan bir ana tanıklık ettin mi?
Yani fazlasıyla, fazlasıyla özellikle Adıyaman'a girdiğimizde o bölgeye giren belki de tek ekiptik. Maalesef hiçbir arama kurtarma ekibi yoktu. E, çünkü ülkemizin birçok bölgesinde yıkım vardı. İmkanlar dahilinde peyderpey gelinebildi. Orada bir amcamız vardı, yaşlı bir amcamız. Bütün, bütün yakınlarını kaybetmiş. E, eli ayağı titriyor, kulağı da duymuyordu. E, bize dedi ki ben telefonun şifresini girerken yanlış yaptım. Yani işaretle anlaşıyoruz. P U K numarası istemiş. Halledemiyor yaşlı amcamız. Biz girdik. Yayına da girmemize çok kısa bir süre vardı. Yayını öteledik ve amcamıza yardımcı olduk. Ve nihayetinde amcamız ona e, o e, şifresini aldı sayemizde ve bize sarıldı. Cüzdanından da para <laughs> vermeye kalktı.
Evet, Adnan Sular, gerçekten e, zor e, zamanlar geçiyor orada.
Bir başka kadın vardı. Bir kadın vardı. O da şoka girmiş. O bölgede birçok yakınını kaybetmiş. Annesini kaybetmiş. Yani bize sarılması, dua etmesi. Yani bunlar bizim için en büyük mutluluk. Onu söyleyeyim. Yoksa habercilik açısından baktığımız zaman bizim e, ne çektiğimizin pek bir önemi yok. Çünkü biz bu gözlerle, bu kulaklarla milyonlara ulaşıyoruz. E, bu sesleri, o çığlıkları milyonlara ulaştırıyoruz. Bundan daha âlâ bir mutluluk, bundan daha âlâ bir güzellik olabilir mi? Olamaz. Bizi ayakta tutan bu. Yoksa yine söyleyeyim, bizim nerede yattığımızın hiçbir önemi yok. Yeri gelir karda yatarız. Yeri gelir betona uzanırız. Hiç önemli değil. Çünkü cephede de aynısını yaşadık. Burada da aynısını yaşıyoruz. Halkımız ayakta olsun. Biz çökelmeye razıyız.